Evet değerli izleyenler, Aliyev Türkiye'ye neden hala gelmedi? Evet, bu soruyu sorduğumuzda herkesten şu cevabı alıyoruz. Evet, aklımıza gelmedi ama gerçekten Aliyev neden gelmedi? Veya başka cevaplardan bahsedeyim. Aliyev'i zorlayan nedenler mi var? Aliyev Türkiye'yi sevmiyor mu? Putin mi baskı yapıyor? Evet, çılgınca sorular, sorular, sorular. Evet, Karabağ Zaferi veya yarım zaferi diyelim. 10 Kasım'da yapılan anlaşma ve 10 Kasım'dan sonra 133 günlük bir süre geçmesine rağmen Aliyev'in Türkiye ziyareti neden olmadı? Bu kadar kardeşiz, bu kadar biriz, bu kadar beraberiz. Neden olmadı? Evet, Sayın Erdoğan zafer gününde yalnız bırakmamıştı kardeş Azerbaycan'ı. Bu işin burada bitmediğini ve İran'daki tabii ki toprakların da özlemini anlatan o şiiri okumuştu. Evet, Erdoğan'ın bu hamlesi Azerbaycan'ın dünya çapındaki topraklarında da artık konuşmanın zamanı geldiğini gösteriyordu. Zafer gününde Sayın Cumhurbaşkanımızın orada olması çok ayrı bir anlamdı. Ama bu resimde bir eksiklik var. Bu eksiklikte Sayın Aliyev'in neden hala Türkiye'ye gelemediği. Gerçekten uzun bir süre. Savunma Bakanı geldi. Askeri ateşeleri geldi. Başbakanları geldi. Aliyev'e kim baskı yapıyor? Veya Aliyev neden gelemiyor? Aliyev bir yerlere gitti mi? Gitti. Evet, Putin çağırdı ve Sayın Aliyev Moskova'da belirdi. Değil mi? Evet, aynen. Bir masa etrafında toplandılar. Putin karşılarında sanki bir sınıf öğretmeni, Paşinyan ve Aliyev de sanki öğrenciydi. Putin'in diplomatik ayıpları bitmez. Ama ona bu fırsatı vermek de ayrı üzüntü verici bir durum. Evet, Aliyev ve Paşinyan Moskova'daki görüşmelerde Putin'in Karabağ'daki emellerinin, planlarının daha iyi uygulanması için nasihat aldılar. Özellikle Şuşa ile ilgili münazaralı ve tartışmalı sözler Aliyev'in yüzünü gerçekten ekşitmişti. Basın toplantısında, evet, Putin'le görüşmeden sonra yapılan basın açıklamasındaki Aliyev'in halini size daha önceki yayınlarda anlatmıştım. Evet, Putin'in diplomatik görüşmelerde kendi topraklarının valisi olarak nitelendirdiği, Rusya toprağında evet orada bir vali olarak görevlendirdim dediği birçok lidere olan tutumları daha önce de belliydi. Yani burada artık Türk halkının ve Azerbaycan halkının sabrını taşıran Karabağ'daki bu işgale karşı Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın ortak duruşu ile bundan sonraki süreç atlatılabilir. Hakim görüş bu. Ama şu husus var ki Aliyev'in Türkiye ziyaretinin hala gerçekleşmemesi kafalarda soru işaretlerini iyice doldurdu. Çünkü neden? Bir davet yapılmıştı Sayın Aliyev'e.
Bir milletiz ve bunu bütün en küçük ferde kadar bu yansımış durumda. Herkes bunun bilgisinde, bilincinde ve bu son Tovuz'daki saldırıyı bizler ilk günden itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün 83 milyon halkımız nefretle kınıyoruz. Azerbaycan bizim kardeşimiz, bir ananın iki ayrı evladıyız ve dolayısıyla burada biz kendimizi gerçekten vatanımıza hissediyoruz. Bunları yaparken bunların sadece sözde kalmaması, fiiliyata geçmesi lazım. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri bugün değil, her zaman, yani 1991'de ilk tanıyan ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı zamanda ilişkileri geliştirirken ordularımız arasındaki ilişkiler de malum efendim, gelişmeye başladı. Dolayısıyla bizim askeri çerçeve anlaşmalarımız var, askeri eğitim işbirliği anlaşmalarımız var, savunma sanayi konusundaki işbirliğimiz var. Dolayısıyla bunların doğal uzantısı olarak da 2010 yılında yapılan stratejik anlaşmamız var. Dolayısıyla bu anlaşmalar çerçevesinde bizim buraya gelmemiz, gitmemiz, beraber olmamız, beraber yememiz, içmemiz ve talimle beraber olmamız, manevra, tatbikatta da beraber olmamız son derece doğal bir çalışmadır. Biz burada ülkelerimizin egemenliği ve bağımsızlığı için, güvenliği için yapılması gereken ne varsa bunları bugüne kadar yaptık. Bundan sonra yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu tatbikatlar çok önemli. Tatbikatlar bir laboratuvar gibidir. Nazariyatın fiiliyata döküldüğü yerlerdir. Bugün de bunun bir örneğini gördük ve büyük bir aşk, büyük bir şevk, büyük bir moral, büyük bir motivasyon gördük. Hepsinin gözleri çakmak çakmak yanıyordu. Birlikte beraber bir işi başarmanın zevkini yaşıyorlardı. Ve dolayısıyla biz bunların da devamını, ya bu tatbikatın bugün biz hani sonlandırması değil, sadece bir aşamasını gördük. Tatbikat sürekli bir hadise, eğitim sürekli bir hadise. Dolayısıyla faaliyetler devam ediyor. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve onun ötesinde bizim 83 milyonluk halkımız gerçekten büyük aşk ve şevkle buradaki faaliyetleri inşa, takip ediyorlar. Sizden Sayın Cumhurbaşkanım sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Yani zaman ayırıp bizleri kabul ettiğiniz için bir kere saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ve peşinen Sayın Cumhurbaşkanımızın zat hallerine selamlarını ve iyi dileklerini iletmemi istiyor, arz ediyorum. Ve siz de en kısa zamanda Türkiye'ye beklediğimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın ailece size Türkiye'ye beklediğimde burada belirtmek istiyorum. Saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Ve peşinen Sayın Cumhurbaşkanımızın zat hallerine selamlarını ve iyi dileklerini iletmemi istiyor, arz ediyorum. Ve siz de en kısa zamanda Türkiye'ye beklediğimizi Sayın Cumhurbaşkanımızın ailece size Türkiye'ye beklediğimde burada belirtmek istiyorum.
Evet değerli izleyenler, gördünüz değil mi? Gördünüz. Aylarca, evet aylar öncesinden bu çağrı yapıldı. Aylar öncesinden bu çağrı yapıldı.
Ve daha Karabağ Savaşı başlamadan Türkiye'nin tatbikat, askeri destekleri Azerbaycan'a akın akın giderken bu çağrı yapıldı. Aliyev'in kaçamak bakışları, sağa sola bakışları ve görüşmedeki gerginliği saklanamaz boyuttaydı. İç çekiyordu Aliyev. Evet, iç çekiyordu. Demek ki Rusya'nın bizim de bilemediğimiz ölçütte belli baskıları mevcut. Rusya, evet, elini avucunu çekmiyor Azerbaycan'dan. Ama buradaki karelerde gördüğümüz durumlar bu şekilde değerli kardeşlerim. Gerçekten dinlerken Aliyev'in gerginliğini lütfen siz de biraz izleyin.
Gerçekten biz iki devlet bir milletiz ve bunu bütün en küçük ferde kadar bu yansımış durumda.
Evet.
Herkes bunun bilgisinde, bilincinde ve özellikle Türkiye'de 83 milyon Azerbaycan'da yatıyor, Azerbaycan'da kalkıyor.
İç çekiyor bakın.
Ve bu son Tovuz'daki saldırıyı bizler ilk günden itibaren, Sayın Günden itibaren, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün 83 milyon nefretle kınıyoruz.
Savunma Bakanımız saygıdeğer Hulusi Akar Beyefendi gerçekten mükemmel konuşuyor.
Ve bu yapılanın büyük bir saldırı olduğunu, hukuksuzluk olduğunu, benim bu Hocalı katliamından itibaren, Dağlık Karabağ'ın işgalinden itibaren hukuksuzluğun devam ettiğini görüyoruz.
Aliyev'in bakışlara bakın değerli izleyenlerim.
Ve bunlara karşı bizim tavrımızı biliyorsunuz. Azerbaycan bizim kardeşimiz, bir ananın iki ayrı evladıyız. Ve dolayısıyla burada biz kendimizi gerçekten vatanımızda hissediyoruz. Bunları yaparken bunların sadece sözde kalmaması, fiiliyata geçmesi lazım. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri ile Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri bugün değil, her zaman, yani 1991'de ilk tanıyan ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı zamanda ilişkileri geliştirirken ordularımız arasındaki ilişkiler de malum efendim, gelişmeye başladı. Dolayısıyla bizim askeri çerçeve anlaşmalarımız var, askeri eğitim işbirliği anlaşmalarımız var, savunma sanayi konusundaki işbirliğimiz var. Dolayısıyla bunların doğal uzantısı olarak da 2010 yılında yapılan stratejik anlaşmamız var. Dolayısıyla bu anlaşmalar çerçevesinde bizim buraya gelmemiz, gitmemiz, beraber olmamız, beraber yememiz, içmemiz ve talimle beraber olmamız, manevra, tatbikatta da beraber olmamız son derece doğal bir çalışmadır. Biz burada ülkelerimizin egemenliği ve bağımsızlığı için, güvenliği için yapılması gereken ne varsa bunları bugüne kadar yaptık. Bundan sonra yapmaya devam edeceğiz.
Evet değerli izleyenlerim, Sayın Aliyev'in açıklamaları, Sayın Akar'ın açıklamalarını gördünüz. Ama Sayın Aliyev'in düşünceli hali, Sayın Akar konuşurken o konuşmaları dinlerken ki dalgın hali, kafasının nerede olduğunu tabii ki tahmin ediyoruz az çok. Ama 8 ay olmuş, 8 ay olmuş değerli kardeşlerim, Aliyev Türkiye hala gelemedi. Yani biz kardeşiz. Evet, kahve içmiyorum, kahve içmeye geliyorum diye bile Uçağa binip Türkiye'ye gelebilecek bir lider. Bırakın randevular almayı, uçağa bindiği an, Beştepe'ye geldiği an Sayın Aliyev yabancı bir yer değil. Evet, kabul edilir, görüşmeler de yapılır. Demek istediğim işin içinde iş var. Evet Aliyev, bu şüpheleri, bu üzüntülü durumu, bu zor durumu düzeltmek için Türkiye ziyaretini yapmanı bekliyoruz. Çünkü Azerbaycan'ın birçok sorunu var. Bu işin içinden de Türkiye ile ittifakta çıkarsınız. Çünkü gerçek dost Türkiye. Bunu herkes biliyor. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, kanalıma katılmayı ve arkadaşlarınızla yayınımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.